Selam herkese. Yeni bir video ile birlikteyiz. Biraz geciktik ama önceki haftanın değerlendirmesini kısaca bir yapalım. Sonra bu haftaki üç yüz on ikiye geçeceğiz yeni videoda. Bu arada canlı yayına katılan arkadaşlar, benimle birlikte izleyenler, teşekkür ediyorum desteğiniz için. Bayağı eğlendik. Kart o kadar e, iyi olmasa da biz birbirimizi eğlendirmeyi başardık orada. Şimdi karta gelecek olursak. Son anda bir değişiklik yapıldı. Ana kartta görülen Muhammed Naimov Kaan Ofli maçı alt karta atıldı. Ee, Kaan Ofli'nin maalesef hala içeri girmekte sorun yaşadığını ve Murat Nay- Muhammed Naimov'dan fiziksel olarak daha güçsüz olduğu için, ya da güçsüz demeyelim de Muhammed Naimov daha güçlü olduğu için fiziksel olarak Kaan Ofli'yi bayağı zorladığını gördük. Ee, belki bir ya da iki pozisyonda sadece Kaan Ofli alacak gibiydi. İçeri girmeyi başardı ve rakibini knockout'a yaklaştı. Ancak Naimov kazanmasını bildi. Ee, Kaan Ofli burada üzdü. Ee, Kaan Ofli'ye üzüldük. Ben Naimov'un bileceğini, kazanacağını düşünüyordum. Bunu bilmiş oldum. Ee, Kaan Ofli'nin vücut yapısı daha önce de söyledim hep. Ee, Frankie Edgar'ı andırıyor ama içeri girerken Frankie Edgar kadar değil. Zaten çok fazla insan Frankie Edgar kadar değil. Kolay kolay da olamaz. Belki bisiklet alta düşebilir Kaan Ofli. Düşebilir mi? Kilosu yeter mi bilmiyorum ama e, bu siklette insanlar kendisinden daha uzun boylu, kolları daha uzun genelde. Dolayısıyla hep bu zorluğu yaşayacak diye düşünüyorum. Maalesef Naimov kazanmış oldu. Bu arada e, burada alt kartta Hamdi Abdelvahap, Cemal Pog maçı. Hamdi Abdelvahap dopingten bir, bir süredir yokmuş, onu bilmiyordum. Ben sakatlık sanıyordum. Vücut yapısı itibariyle gelecek vadeden bir adam ama dövüş o kadar da keyifli değildi. Bu dövüşten sonra Cemal Pog'u U F C'den atmışlar. Kontratını kesmişler, iptal etmişler. Şamil Gaziyev biraz yükselen değer gibi gözüküyor ama hani ağır sikletlere baktığınızda U F C'de maalesef hepsi aşırı kilolu adamlar. Biraz dövüşmeyi, biraz sağ sol vurmayı öğrenmiş kilolu adamlar gibi hissettiriyor. Hiç atletik gözükmüyorlar. Şimdi ana karta gelecek olursak bu arada Jairzinho Rozenstruik da Pog ile birlikte U F C'den ayrılan arkadaşlar arasında. Bu maçtan sonra beni şaşırttı aslında. Çünkü Rozenstruik ağır siklette bir isim U F C'de. Ee, ama yine de e, bu maçı baz alarak düşünecek olursak hakikaten hiç gelecek vaat etmeyen bir performans. Nereye gittiği bilinmeyen bir performans. Neden iptal edildiğini, kontratının kesildiğini bilmiyorum. Belki aşağıdan gelen birileri var. Ona yer açmak için. Ee, ana kartta İkram Aliskerov, Andre Muniz zaten biliyorsunuz iptal olmuştu. Fares Ziam, Mike Davis maçı.
Bence gecenin en iyi iki maçı Fares Ziam Mike Davis maçı. En iyi maç buydu. İkincisi de Magomedov Michael Page maçıydı. Fares Ziam Mike Davis maçında ben e, Mike Davis'in güreşini biliyorum. E, Ziam'ın da nasıl uzun dövüşebildiğini ve nasıl her maç üstüne koyduğunu biliyorum. E, maç başlarken Ziam'dan Davis'e çevirdim. Galiba Davis alacak dedim o e, kafesin içinde gördüğümde. Mike Davis garda çekmeye çalıştı Ziam'ı. Çok acayip. Yani grappling'inin çok iyi olduğunu biliyoruz ama Ziam gibi bir adamı garda çekmek, zaten daha önce de söylemiştim bunu. iki bin yirmi beşte, iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beşte garda çekeyim, alttan bir şeyler yapayım, böyle bir sihir yapayım falan, öyle bir jiu-jitsu yok. E, Fares Ziam da bunu iyi kullandı. Mike Davis'i doğduğuna pişman etti ama ayakta da pek bir şey gösteremedi Davis. Ziam açık ara öndeydi. E, bir ara çok kötü açtı Mike Davis'in yüzünü ve bayağı da ortalığı kan gölüne çevirdi. Maçın en değerli, en değerli değil, en korkutucu pozisyonu Ziam'ın bacağı e, topunun diz kapağının arkasına değdiğini düşünün. Mike Davis onu o şekilde sıkıştırmasına rağmen yerde ve böyle bir dakika falan tutmasına, elinden geleni yapmasına rağmen Ziam'ın esnekliği kendisini, hayatını ve kariyerini kurtardı. İkinci roundda oldu bu sanıyorum. Ayağa kalktıktan sonra da Ziam hiç topallıyormuş gibi değildi. Gayet de güzel dövüşmeye devam etti bir round daha. Ziam'ı tebrik ediyorum. Ziam e, burada kazanarak bence U F C'de çok daha yukarılara gelmesi gerektiğini gösteriyor. Şurada U F C Rankings'ten bakalım. E, Lightweight'te kesinlikle yeri var. Artık Lightweight'ten ranked bir adamla dövüşmeli Ziam. Sayfayı değiştirmişler ya da sponsoru değiştirmişler diyeceğim. Evet, Lightweight. Arkadaşlar Ziam, yani Grant Dawson yayında konuşmuştuk. Benoit Saint-Denis ile kapışabilir. Jalen Turner'la kapışabilir. Paddy, Pem, Paddy Pimblett'in on ikinci sırada işi yok. Dışarıda Ziam gibi bir adam, Ziam gibi bir adam varken yükselen değer dikkat etmek lazım. Kendisini takdir ettim bu maçta. İkinci maça gelirsek, gecenin ikinci maçı, ya bu dağ fare doğurdu oldu. Maçın üç round olduğuna bakmayın. Hatta U F C'nin bu maça bonus verdiğine de bakmayın. Bu maç rezalet bir maçtı. Neden? Çünkü ilk roundda Said Nurmagomedov'un, hatta Oliveira da buna eşlik etti biraz, bildikleri bütün e, sanatsal teknikleri icra ettiklerini gördük. Çok acayip saldırılar vardı. Güzeldi. İlk round çok iyiydi. Eğer ikinci round buna biraz devam edebilselerdi saygı duyulan dövüşçüler olarak kariyerlerine devam edecekler. Ama bunu yapamadılar. İkisi de ilk round biter bitmez bütün enerjileri bitmiş bir şekilde yığıldılar sandalyelerine. İkinci round ve üçüncü round Huzur evine gitmek üzere olan iki kişinin maçı gibiydi. Oliveira'nın kaburgasında sakatlık olduğunu duydum. O sakatlığa rağmen bu maça çıkıp bunu kazanması güzel. Hatta maçın içinde ilk roundda falan da rahatsızlık duyuyordu. Sonra biraz maçı ısınınca yine o eski küstah haline döndü. Böyle yüz hareketleri falan yapan, ellerini aşağı indiren Vinicius Oliveira'yı gördük. E, Said Nurmagomedov çok gözümden düştü bu maçta. Sizin de gözünüzden düştüğüne eminim. Bir insan bu kadar tek roundluk olamaz. Böyle bir şey yok. Ee, bizim Michael kimdi ya? Michael Pereira'ydı değil mi? Michel Pereira. Ihor Potieiria'yı yenen arkadaşımız kimdi bizim? Sıkletini unuttum ama şuradan bakayım. Ihor Potieiria'yı da geçen hafta U F C'den gönderdiler bu arada. Wikipedia'sı yok mu? Yok. Michel Pereira diye hatırlıyorum ismini. Şu anda bir boşluk çekiyorum. Evet, Pereira. Michel Pereira. Michel Pereira'nın da en son maçında nasıl tek roundluk bir adam olduğunu Hernandez'e karşı görmüştük. Yani aynı fosluk Said Nurmagomedov'da çıktı. Hayal kırıklığıydı. Dediğim gibi ilk round sonrası ben U F C'nin Instagram sayfasına yorum da yazdım bununla ilgili. Birileriyle kavgaya da tutuştum hatta. Kötü bir maçtı mesela. Ama kötü maçlar bitmiyor. Sergey Pavlovich, Jairzinho Rozenstruik. Strike difference'a bakarsanız bir taraf yüz kırk beş kere hücum etmiş, vurmuş daha doğrusu. Diğer taraf yirmi üç kere. Sırf şuna bakarak gönderilmiş olabilir Rozenstruik U F C'den. Ee, Pavlovich bence iyi değildi. İyi gözükmedi. Çok canlı gözükmedi. Burada canlı bir gözükseydi, knockout'la falan olabilseydi Sergey Pavlovich hakkında başka şeyler söylüyor olabilirdik. Bence şu anda sadece ağır siklette öyle dursun, e, önüne kimi getiriyorlarsa getirsinler, maaşını alsın diye bir durumu var. Bence nereye gittiğini Sergey Pavlovich de bilmiyor. Rozenstruik'ü yere yatırıp ground and pound'la o kadar vurduğunu düşünmeyin. yüz kırk beş strike ama hani hiçbiri de Rozenstruik'ü yerde acaba ben ne yapıyorum, acaba pozisyon değiştirmeli miyim falan diye endişeye sevk etmedi. O yüzden kötü bir maçtı, sıkıcı bir maçtı. Bir tek hani Sergey Pavlovich ya da Rozenstruik kazanacak diye böyle düşünüyorsanız, öyle bir iddianız varsa aa, şimdi knockout geliyor, aa şimdi knockout geliyor diye böyle bir heyecanla bekliyordunuz ama hiç gelmiyordu. Yani hapşıracaksınız, hapşıracaksınız, hapşıramazsınız ya. Bu maç tam olarak öyle bir maçtı.
Dağ fare doğurdu iki. Derken co-main event'e geldik. Sharabutdin Magomedov Michael Page maçı. Daha az strike var Michael Page'in ama ne kadar isabetli olduğuna bakın. Bu maç çok güzeldi. İşte ikisi de striker. Sharabutdin Magomedov on beş sıfırla geliyordu bu maça. Hiç mağlubiyeti yoktu. Michael Page on yaş daha yaşlı olmasına rağmen çok hızlıydı Magomedov'dan. Şimdi Magomedov'un tek gözü yok. Tek gözü olmadığı için derinlik algısını e, iyi alamadığı, iyi karşılayamadığını söyleyebilirsiniz. Mesela Michael Page sürekli ileri geri gidiyor falan. Ama burada sadece o yoktu. Hani Michael Page'in pozisyon bilgisi bir yana, Magomedov'un iki gözü de olsa Michael Page çok daha hızlıydı abi. Yıldırım gibi adam. Giriyor içeri, çıkıyor dışarı. Hiç. Magomed, Magomed'in, Shara Bullet'ın yani e, hiçbir karşılığı yoktu, verecek karşılığı. Michael Page sadece tekmeyle de çalışmadı. E, bazen böyle bir adım geri ya da iki adım geri ya da yarım adımla, yarım ritimle geri gidip overhand right'la ve solla değil, overhand right'la, yani arkadaki eliyle gelip çok büyük saygısızlık ettiğini gördük Magomedov'a, hızını göstermek için. O güzeldi. Ayrıca elleri çok aşağıda dövüşen Michael Page'in Adesanya gibi ya da ne bileyim Anderson Silva gibi e, cepte, yani menzildeyken elleri aşağı almadığını görüyoruz. Menzildeyken elleri kafasını koruyacak şekilde hazır. Harekete hazır, böyle hızla kafasına çekebiliyor. Yani gereksiz risk almıyor. Ellerinin aşağıda olmasının sebebi çok yaygın, çok yayvan bir duruşunun olması ve çok çabuk geriye gidebilmesi. Anderson Silva'nın mesela lakabı örümcek ama Michael Page'e bakınca Venom diyorlar. Yani örümcek geliyor aklıma. Hakikaten o kadar açık bacaklar, örümcek adam gibi. Bir geri bir ileri gidiyor. Çok güzel maçtı. İzlemediyseniz izleyin. Dönen tekmeleri falan Michael Page'in mükemmeldi. Derken final maçı Israel Adesanya, Nassourdine İmamov. Bence bu Israel Adesanya'nın da kariyerinin finaliydi. Umarım bundan sonra ünvan maçı ya da yukarı çıkmak için genç bir adamla maç ayarlanmaz ona. Çünkü ilk round çok canlı olmasına rağmen, e, gayet iyi başlamış olmasına rağmen bacağı tekmeler, jab, Nassourdine İmamov'u uyandırdı falan. Resmen adam diken üstündeydi. İkinci roundda elleri arkada, şey elleri aşağıda ve sadece kafasını geriye alarak ve çok da fazla kafa hareketi yanlara yapmayarak savunma yapmaya çalışması İmamov'un işine geldi. İmamov overhand right bir koydu. Kime vursa hastanelik olur. Israel Adesanya'dan nitekim knockout oldu. Knockout olduktan sonra İmamov, yani knockout direkt olmadı. Yere düştü. T K O oldu. Çünkü İmamov üstüne çıktı. Birkaç tane daha vurdu. Çok kötü birkaç tane geçirdi de. Adesanya önce hakeme bir itiraz etti ama sonradan e, hakemin haklı olduğunu söyledi. Orada da bir sorun yok. Biraz sakin karşıladı bunu. Egosu biraz ezilmiş gördüm kendisini. Zaten egosunu yükseltecek uzun zamandır bir şey olmuyordu.
Böyleyken böyle. üç yüz on iki bir sonraki kart. Bununla ilgili video yapacağım. Ee, Adesanya İmamov Fight Card böyleydi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Her ne kadar sürçülisan etsek affola diyorum. Hadi eyvallah.